Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun oynayacağız.
Once upon a time, in the great Arkansas Kingdom, the world lived in peace and coexistence between the humans, the animals, the birds, even the cute little bunny rabbits.
Dün oynamıştım da aslında ilk bölümü ses bok gibi gittiği için baştan çekeyim dedim anasını satayım. Şu alt yazıyı ara sıra okurum. Birlikte huzur içinde yaşar giderdi.
It was an age of prosperity without anything to fear of war, famine, catastrophe.
İşte bak ne güzel adamlar mutlu mutlu yaşarken adamların canı sıkılıyor amına koyayım. Dert arıyorlar. Mal mal savaş çıkıyor.
It was so very boring.
Lan salak mısınız kardeşim? Yat işte mis gibi köpeğinle.
So boring, in fact, that even the devil himself was bored brainless.
Sonra iblisler gelip köpeğini sikince cart etme.
The devil dreamed of bloodshed, pestilence, suffering on a cosmic scale.
İblis diyarın enginlerine yayılan bir katliam, vebanın ve cefanın hayalini kurdu vay amına.
So, he devised a plan to make things in Arkansas a little more entertaining.
Bu yüzden İblis Krallığı birazcık daha eğlenceli hale getirecek bir plan tasarladı.
The devil unleashed the curse of the eternal night, a powerful spell that conjured mindless, soulless, heartless monsters across the world.
Ve diyarın dört bir yanındaki akılsız, ruhsuz ve kalpsiz canavarları efsunlayan güçlü bir büyücü olan ebedi karanlık lanetini krallığın üzerine saldı.
The monsters lay waste to every city, every home, every leaky outhouse and backwater town in the kingdom.
Güçlü bir büyücü olanmış. Canavarlar kentteki her şeyi, her şehri, kasabayı, ulan okuma ve yazmayı sikeyim yemin ederim valla unutmuşum <laughs> okumayı yazmayı.
It was beautiful, but for some reason, the humans quite enjoyed their safe, boring little lives.
Evet. Nedendir bilmem. İnsanlar belasız ve sıkıcı geçen değersiz hayatlarından zevk almış olacaklar ki kendilerini lime lime etmeye gelen sinir bozucu canavarların üstesinden gelemediler.
They couldn't handle a few pesky monsters coming in and tearing them all limb from limb. So they called upon their champion, the mighty wizard, a sorcerer with the skill and intellect to break the curse and usurp the devil's power.
Gelemez tabii ama. Müdafilleri olan kudretli büyücüden yardım istediler. Helal olsun. Kendisi laneti kaldıracak ve iblis gücünü ele geçirecek kadar yetenekli ve akıllı bir sahirdi.
The wizard departed his luxurious tower and his studies to find the power he needed to break the curse of the eternal night.
Büyücü ebedi karanlık lanetini kaldırmak için ihtiyacı ananı sikim çok hızlı.
Very well, the devil said.
Pekala dedi iblis ve devam etti. Aha.
Two can play that game.
Atar atar. Madem öyle bu oyunda ben de varım.
And who knows, this might be the fun I've been looking for.
Hadi bakalım. Hatta kim bilir. Belki de aradığım eğlence bu oyunda olabilir.
So in response to the wizard's quest, he called upon a champion of his own, Stingy Jack, history's greatest trickster and con artist, banished to wander the world as a wayward spirit.
Büyücünün çıktığı arayışa ve kendi müdafisini çağırdı. Aha. Bizim karakter. Pinti Jack. Kendisi değil. Tarihin gördüğü en büyük üçkağıtçı ve sahtekardı. Tabi lan.
The devil crammed Jack's soul into the skin of a pumpkin and made him a deal.
İblis Jack'in ruhunu bir bal kabağı içine yerleştirdi. Ve onunla bir anlaşma yaptı.
The devil would forgive Jack's past misdeeds and grant him passage to the afterlife.
İblis Jack'in geçmişteki kabahatlerini affedecek ve ona öbür dünyada gitmeyi bahşedecekti.
And in return, he gave Jack one simple mission: find the wizard and destroy him.
Öbür dünyaya gitmeyi. Bizim Jack çok şerefsizmiş. Herkes ondan korkuyormuş. Ve onu yok et. Bu oyunun grafikleri çok güzel. Aşırı böyle masalsı bir havası var. Tatlış tatlış. Hem tatlış böyle hem de korkunç. O ikisini güzel harmanlamışlar ve güzel, gayet de eğlenceli bir grafik. İnsanı sıkmıyor. Ha bizim Jack.
Ama elimde bu silah var ama <laughs> yapacak bir şey yok. Of be, burası darmadağın olmuş. İblis toplu yıkım ve ölüm derken bayağı bir ciddiymiş anlaşılan. Tabi oğlum adam aşırı ciddi ama sikecekler ya bunu. Şimdi iblis şimdilik doğru yolda gibi ama şu pislik büyücü ortadan kalkmak için hala bana ihtiyacı var. Evet, tuşlar muşlar gösteriyor. Adam çarptı konuşmadan konuşsun biraz ama okumayacağım, yoruldum. Şimdi adamla konuşmam gerekiyor da çok boş muhabbet be. Yok diyorsam mi geldin, o mu yaptın, bunu gel gel şurada birisi vardı. Neyse gözetle işte bizi bak. İblis bize güvenmediği için bizi gözetliyor. Bak adam haklı ama bakayım yazıyor da bize güvenmiyor diye. Meşgul etme beni istersen. Şimdi nasıl yapmam gerektiğini unutmadım. Tabi lan onu değil de bu süslü vücudu sana kimin verdiğini unutma asıl. Tabi lan sahil konusu açılmışken oryantasyon eğitimine başlayabiliriz. Oryantasyon mu sen beni sağlam teki mi sanıyorsun ha? Oğlum adam herkesin korktuğu pintilik hayırdır lan? Yani şayet o salak vücutsuz olarak yüzyıllarca yaşamış birisi evet. Adam güzel laf soktu ama çok da tava yapma artık. Hadi elini kolunu biraz oynat da yine vücuduna alış. İyi sen elini kolunu şimdi sokturtma kendini. Nasıl konuşuyorum ben de? Karşına pintecek var ha, hayırdır yani. Herkesi korktu birisi. Bunu içince can doluyor, oyun kaydediliyor. Şimdi burada parkur yaptıracak bize. Oyunda bol bol parkur var. Eğlenceli ve basit yani çok zor değil. Korkmuştum biraz ama sonra yaptıkça alışıyor insan. Keşke dünkü kayıtta ses güzel gitseydi de asıl doğal tepkilerim oradaydı çünkü. Burada yani biraz yapay tepki olacak işte, sevmem. Neyse kayıt olalım. Şimdi bu karga bize yardım etmesini istiyor. Bir tane korkuluk dadanmış bunların tarlasına. Ben spoiler verdim ama çok da sikimde yani. 2 saat ben bunu uğraşamam. Ya aman geç bunu hadi. Ben anlatırım size. Bunlardan kaçmamızı istiyor. Kargalar bakın her yerde karga var. Ne lan sen? Itachi misin? Suriye misin? Orospu çocuğu. Ananı sikeyim. <laughs> Neyse canımızı doldururuz. Şimdi konuşalım ve geri döndü işte uçuşum millet hayatını sana kaçsın. Aman ne güzel bir kusur daha tüyleri tek tek almadan önce yol verin geçeyim. Bir bizden uzak ol lanetli korkuluk, ayaklarımın sivri pençelerim var, kullanmaktan çekinmem. Sen bana mı dedin korkuluk diye, ben yaşamış en habis yaratık olan Jack'im ki. Tabi lan. Bir dakika, bunun ayakları var, korkulukların ayakları yok. Oğlum yeni mi lan? Sikeceğim şimdi boş muhabbetini, hadi göreve geç. Bak geçmene izin verecek an karşına bir iyilik istiyoruz. Çattık ya, o ne istiyorsun hadi söyleyeyim madem. Şu ilerideki ahırın orada ara sıra bir korku ortaya çıkar. Onu öldürmemizi isteyecek bizden. Bize öldüreceğiz işte yani. Oraya geçiyorum ve uzamasın. Kafa sikiyor.
Bu da böyle sağ tık basarak işte karga bunları indiriyor. Karga bayağı işe yarıyor aslında. Ananın amı. <laughs> Düşüyordum salak gibi. Şunamızı dolduralım da şöyle. Haydi be kardeşim. Ha bak bunlar düşman, bunları öldürmek inanılmaz bu sana. Salak yemin ederim bunlar. Ama bunların bir hareketlisi geliyor şimdi. Onlar da salak. Allah salak dedik. Beslen. Bakalım onu ne olacağım, benim de daha güçlüsü var. O çaktırmayın aslında size bunu veriyor. Ben dün oynadığım için elimde bir güçlü silah var yani. Siz bununla başlamayacaksınız. Ama işte çaktırmayın ya. Bir şey olmaz. O kadar boşuna oynamam lazım. Şöyle canımı dolduralım şurada. Oh afiyet olsun paşam. Şimdi yine şu parkurlardan nefret ediyorum, nefret. Gıcık bir şey ama koyayım. Ben böyle düşüyorum bir de en baştan başlamak zorunda kalıyorsun. İnsanın sinirini bozan şey o. Bu eldeki şeyleri toplayamıyorlar. Ha bak bu düşman hemen ağzına sıçayım şunu. Hop ağzına sıçarım ha. Hop hop. Ya şu adamları koymasa daha iyi ama bir boka yaramıyor. Vuramıyorlar da. Ama karga çıksın şöyle onlara. Çok güzel bu arada. Karga karga. Öl lan. Aman oldu. Ölmedin mi sen şimdi? Kendine bir şey mi sanıyorsun? Ulan mahalleden bahçıvan geçiyormuş, korktum bir şey oluyordu. Kavga çıktı. Sesi inşallah eşek gibi gelmez. Bir de inşallah benim sesim güzel gelir. Yoksa var ya sikerler, oyunun ikinci bölümünden başlayacağım. Bir daha çekmeye. Bir daha çekmek için vakit de bulmuyor. Yarın sabah bekleyeceğim. Neyse şu parkuru halledelim bakalım. Haydi kardeşim hızlı. İşimiz gücümüz sizin de korkuluk sikeceğiz. Çok küfür ediyorum ben ya. Vallahi hapşıracağım şimdi, az kaldı. Dur ya. Bakalım şöyle. Evet kardeşim şöyle. Sen de şöyle. Ha sen kimsin lan? İlk ben şöyle aman halledelim de.
Hadi. Sen kime vuruyorsun lan? Karşında kim var oğlum? Hayırdır? Aha burada şimdi bu adam kafasını işte geç buraya, ben anlatırım sana. Burada böyle kafasını çıkarabiliyor adam. Yalnız ruhunu mu artık yani nesi kimse. Sonuçta zaten bir ruhu bunun içinden yani bal kabağı yaptı iblis bunu piçliğini. Burada bir mekanizma var. O ne yapacağız? Şimdi bunu ilk önce indireceğiz aşağıya. İndireceğiz böyle ulan. Evet. Ulan yürü git. Niye bak. Çık şuraya. Tamam, bunu indirdik. Sonra bunu böyle götüreceğiz. He, çok boktan bir görev yani. Sırf yapmak için yapmışlar yani. Sonra bunu kaldıracağız. Sonra çıkmak için bir de bunu götüreceğiz. Geç şöyle. Hadi be. Tamam, şunu böyle yaptık. Yani ne oldu? Hiçbir şey olmadı yani. Boşuna. Şimdi buraya gideceğiz. Macera zaten burada başlıyor. 10 saat uğraşacağız şimdi, izleyin. Asıl yani olay burada başlıyor. Ana elimde silah gitmiş lan. Ya hocam ben nerede aldıydım onu ya, neyse. Şimdi madene iniyoruz. Minecraft gibi. Başladık. Geç, hayırlı olsun. Hop. Şöyle bir Aatrox'un kafasına inelim. Bak şu amına kodum yerinden bunlar bırakmıyor peşimizi ya. Şu an burada durma. Lan yürü. Tamam. Buradan hızlı hızlı gidiyorduk. Buradan böyle. Buradan buraya. Buradan hop. Kargacım hallettin, eyvallah koçum. Buradan ne yapıyorduk unuttum ben ya. Şunu bir öldürelim. Tek. Yürü git lan. Kahpe. Hop dodge. Ben kaçsam olur aslında. Ben niye bunlarla uğraşıyorum ki? Ama nereye kaçacağız şimdi? Abi yürü git. Şu farelerim var ya ben. Yürü lan. Pezevenk. Tamam, ne yapacağız şimdi? Oraya gideceğiz. Oraya nasıl geçiyoruz? Oraya mı geçiyoruz? Ulan beynim durdu bir anda. Ne yapacağız biz şimdi? Tamam, ben buradan geldim zaten. Oraya nasıl gideceğiz? Böyle mi gidiyoruz? <laughs> Tamam, buradan unuttum oyunu. Hocam strength'siz gelmeyin ya. Bana diklen sikerim lan seni. Bağırıyor bir de köpeğe bak. Fare sen farelerini bil lan. Çingene seni.
Ben buradan gidiş yolunu 10 saat aramıştım geçen videoda. İyi video süresi kadar <laughs> şimdi düşmesek iyiydi. Haydi be çocuğum. Haydi be. Haydi Jack. Haydi Pinti Jack. Haydi kumarbaz, düzenbaz, şerefsiz, haysiyetsiz Jack. Ulan düşsem var ya kafamı keserim yemin ederim. Heh, buraya gidelim. Tamam, bunu içelim. Afiyet olsun kardeşim. Haydi bakalım. Aynen aynen aynen. Eyvah Jack sanırım tarafında mum falan devredin. Aa yanıyoruz lan, yangın çıktı. Yanıyor lan. Nereye gideceğiz? Kapıyı mı açacağız? Ulan oğlum öleceğiz şimdi ha. Yanıyor şaka maka. Ne oluyor? Aha. Sinematik. Ya bir duman kokusu var. Evet kardeşim var. Burada acilen temeyi izleyecek bence de. Okuma yazan bok gibi olur. Sürekli unutmak. Aha burada burası eğlenceli galiba. Kaçan kaçan çok uzak. Haydi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Haydi koçum. Koş kardeşim, hadi karga. Amına koyayım, nereye gideceğimi unutuyorum bu arada. Çok karışık lan. Midem bulandı oğlum, ne biçim görüntü ya. Yamuk gidiyor. Sinirim bozuldu. Haydi be. Hadi. Koş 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 koş. Lan. Lan. Heh, ölsem var ya burada kafam. Lan ölüyordum az kalsın bak. Ölsem dediğim anda ölüyordum. Haydi koşum. Haydi pintecek. Haydi pintecek. Az kaldı. Obaley. Tamam. Oh, cennete geldik sanki ama parlıyor. Şimdi biz bu adamın mekanını yaktık. O korkulun, pezevenk korkulun. Havalı havalı bir de herhalde sana pintecek. Şimdi korkulu öldüremeyeceğiz. Tamam, korkuluk tarlaların birinde olmalı diyor zaten. Mekanı alt ettim be Jack. Ama şu lanet korkuluk ortalıkta henüz. Ananı sikim okuyordum ne güzel neyse. Korkuluk da şu ileride bizi bekliyor. Şöyle şu pezevenkleri aslında öldürmeden geçeriz ya. Vakit kaybı. Aynen kanka tamam.
İşte orada her zamanki gibi ürkücü bu kadar ötlek olma ya. Her tarafından korkuyor. Haklı oğlum sen yanında koskocaman pintecek var amına koyayım. Beni gördü mü hocam? Lütfen benim gördü ama kör mü adam? Bak bak kimler görmüş yahu canımı sıkacaksa kuşçuk. Ya görmüştü kaçın kaçın hadi lan ne korkuyorsun ya az kaldı alta işemin ama dur bir yahu sana gelince sen de toz aldı buradan. Siktir git lan buradan. Buralara sürttüğünü demiştim ya. Yaşlı kral o biz gibi ahmak canavarlar etmiyormuş demek ya. Korkuluk izin ver işime bakayım. Azorluk çıkartacaksam da söyle. Kış için yakacağı çevireyim seni şöyle. Koskoca iblis bizim işimizi yapması için kaçık bir ruhumu görevlendirdi yani. O zaman sana insanların zaten ölmek için yaşadıklarını göstereyim. Ey oğlum sen sikerim şimdi. Hani birazdan cemeceğim. Ulan zibidi zibidi mi? Sen iblis kralının bir numaralı adamına zibidi mi dedin? Senin amına koyduk şimdi bak gel gel. Buna böyle attığı şeylerden kaçtığınız sonra kargayla vuracaksınız. Aynen kan tamam atma yaparsın. Hadi öl artık ucube. Ya bir de bu pezevenklerle savaştırabiliriz de çok sıkıcı bunlar savaşması neyse. Hadi karakterler oynayan kişi de ben olduğum için çok iyi oynuyor. Başkası olsa tamam. Koş hadi, koş hadi, koş hadi. Ulan vurmayı unuttum. Koş hadi, koş. Tamam vur. Ağzına sıçarım, ağzına sıçarım, ağzına sıçarım. Hop hop. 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 Çıkar canavarlarını ağzıma midem bulandı. Döne döne midem bulandı. <gasps> Ölüyoruz lan. Tamam şimdi ölecek bu gavur. Hop. Kazandık. Ha o oyunun başındaki güçlü silah. Evet sanacak. Bitti. Şimdi ikinci mekana geçtik de artık onda yarın çekeceğim. Şimdilik görüşürüz. Hadi iyi günler.